Evet değerli dostlar, Can Ataklı'dan yine beddua, küfür, kıyamet. Ama bu sefer <laughs> kime? Bu sefer kendi camiasındaki gazetecilere. Bir tanesi Soner Yalçın, işte niye kaybedildi, şundan kaybedildi, bundan. Çok objektif bir yazı ama tabii ki öyle bir tahammülsüzlük var ki, öyle bir narsist kafa var ki kendini kaybetmiş, hepsine bayağı beddua ediyor, yani hakaret ediyor. Şimdi oradan geçiyorsunuz, bakıyorsunuz depremzedelere yapılanlar devam ediyor. Yani Tekirdağ Belediyesi'ni de sınırları aştı ve işte farklı CHP zihniyetinden yine depremzedelere yapılan yardımlarla alakalı o çirkin şeyler yapılmaya devam ediyor. Bunlar demokrasiden bahsediyorlar. Fakat tabii ki HDP'yi şu anda yedek lastik muamelesi yaptılar ya birinci turda. Tabii HDP'li Hasip Kaplan da çıldırdı. Dedi ki siz bize yedek lastik muamelesi yaparsanız açarız ağzımızı, yumarız gözümüzü. Öbür taraftan bunlar milliyetçi takılmaya <laughs> devam ediyorlar ama Almanya'da HDP yandaşları ve PKK'lılar dedi ki biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz dediler. Ve HDP'li milletvekili çıktı açık açık dedi ki efendim dedi işte cezaevindeki kardeşlerimizin, yani teröristlerin çıkması için, şu için bu için, hatta özerklik için Kılıçdaroğlu'na oy verin. Birinci turda olduğu gibi bunlar bunları söylerken nasıl cevap vermiyorlardı? Şimdi bunlara da cevap vermiyorlar. Takmışlar Hüdapar'a. Hüdapar'la alakalı Sayın Kılıçdaroğlu'nun onları alkışladığı videolar ortaya çıkıyor. Onu geçtim. <laughs> Ekrem nereye koşuyordur, ona ayrı bir video çekeceğim. O reytingi kaçıramam. Yani yalan. Bak, Tuncay Özkan'a takmışlar. Tuncay Özkan Kübra Par'ın programına çıkıyor. Bir tane oy bile çalınmadı diyor. Hala bunlar oy çalındı diyor. CHP'den kendileri içindeki parti içinden diyorlar ki oy çalınması yok ki. Öyle bir şey yok zaten. Hala bir taraf bunu söylüyor. Yani gerçekten tepe sersemi olmuşlar. Sinan Oğan'la da bir pazarlık içindeler. Bu görüşmeler de belli olacak. Hatta belki de siz bunu izlediğiniz anda bir sonuç çıkabilir. Yani Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşüyordu en son ben bunu çekerken. Onu ayrıca yorumlarım ama Sinan Oğan'la alakalı şey kendi adına ve siyasi kariyeri adına yapacağı en mantıklı şey seçmenini serbest bırakmak ya da Cumhur İttifakı'nı desteklemek. Ama Millet İttifakı'nı desteklerse onda ayrıca yorumlarım, ayrı bir konu. Milliyetçiliğini birazcık sorgulama hakkına da sahip oluruz. Netice itibariyle bakıyorsunuz gazetecileri Enver Aysever'i <laughs> unuttum. Enver Aysever de aynı şekilde birbirlerine girmiş durumdalar. İşte Levent Gültekin var, efendim Kemal Öztürk var. Onların yorumlarına ve objektiflerine kin kusuyorlar. Şahan Gökbakar Kılıçdaroğlu'na ayar veriyor. Bırak ondan okumayı bunu ve siz bir Cumhurbaşkanı adayı bu ülkede Adayı olmuşsunuz. Sizin kendi seçmeniniz sanat dünyasından size ayar verircesine üst perdeden konuşuyor. Şimdi karşı muhalefet veya sanat camiası Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kendilerince haddini aşarak üst perdeden konuşabilir ama bakın buraya Tayyip Erdoğan'ın tarafındakiler, anlatabiliyor muyum? Hiç üst perdeden kendi adaylarına böyle bir şey yaptı mı? Veya bu tarafa geçiyorum. Başka bir bakış açısından bakıyorum. Nevşin Mengü dedi ki Tayyip Erdoğan çok daha sakin bir süreç götürüyor ama bu taraf panik. Evet, paniklediler. Çünkü dedim ya, ben her zaman diyorum, Şahan Gökbakar'a da bir cevap yazdım. Dedim ki yani ülkenin selameti ve CHP'nin selameti için siz de gidin sandıkta Recep Tayyip Erdoğan'a oy verin. Belki Kılıçdaroğlu'nu değiştirme fırsatını yakalarsınız. Çok ciddiyim. Bütün sosyal demokratlara söylüyorum. Çünkü ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bugün de 19 Mayıs kurduğu Cumhuriyet'te ve kendi kurduğu partinin <laughs> böyle bu hale gelmesinden dolayı çok üzgünüm. Belki bir değişim olur. Gerçekten Şahan Gökbakar'a da öyle yazdım. Sizin hayallerinizdeki CHP değil olabilmesi için de gidin Tayyip Erdoğan'a oy verin ki yollayabilirsiniz. Şimdi ikinci tur seçimlerinde bıraktılar, bize saldırmaya devam ediyorlar zaten. Depremzedelere saldırıyorlar, bize saldırıyorlar, yalan haberler. Bak Muharrem İnce'nin kaset olayından kimler çıktı? Sen onu bırakın, siz onu bırakın. Sayın Kılıçdaroğlu'nun hani ben tehdit aldım, Merdan Yanardağ atmıştı ya böyle bir şey ortaya. Gürcistan'dan girmişler, suikast olacak. O da işte emniyete suç duyurusunda bulunmuştu. O da CHP ile alakalı birilerinde çıktı. Sonra şikayetini hemen geri almış. O gün çelek giyip, yelek giyip pozlar falan İmamoğlu'yla birlikte falan. Böyle hep bir, yani gerçekten ilkokul seviyesinde bir şey. Sokakta röportajlara bakıyorum. O ayrı bir şey. Çocuğun biri, gerçekten onu da ayrı yorumlayacağım. Diyor ki ya Afganlılar işte Suriyeliler, Araplar, bunlar insan değil diyor. Ben genetiğini araştırdım. Sen git önce kendi genetiğini araştır. Ukala dümbelek. Bunu da ayrıca bir videoda yayınlayacağım. Yani netice itibariyle değerli dostlar, geldiğimiz noktada bu ülkeyi Allah bunların eline bırakmasın. Şu anda Sinan Oğan'la Kılıçdaroğlu ne pazarlık yapıyorsa Kılıçdaroğlu her şeyi verir. Ben dedim ki hatta Cumhurbaşkanlığı makamını <laughs> da verebilir yani, öyle yeter ki bizi destekle sonra ben sana teslim ederim falan da diyebilir. İşte böyle bir aday, böyle bir yapı ve bunu destekleyenler yetmedi, bize saldırdılar. AK Parti seçmenine, Cumhurbaşkanı'nı destekleyenlere saldırdılar. O sokaktaki çocuk ne güzel söyledi. Bir tane adam dedi ki ya dedi ben bakıyorum dedi.
Recep Tayyip Erdoğan'a dedi, oyumu dedi Kılıçdaroğlu'na verdim dedi. Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeye gidenler reis canımı veririm diye gidiyor. Biz diyor eşek gibi, Cüneyt Özdemir'in dediği gibi eşek gibi Allah bedava okumayayım cezasını versin diyerek gidiyoruz dedi. Şimdi dedi bu kadar da oy verilmiş, ikinci turda Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim ben dedi. Demek ki dedi millet mutmainse ben de mutmainim dedi. Hatta böyle reis diyorum, reis adam kafayı yemiş yani bir sosyal demokrat olarak daha ne diyeceksiniz? Haklı mı haklı? Bir şey diyemiyorum. Evet değerli dostlar, netice itibariyle yetmedi bize saldırdıkları. Buradaki ana fikir ne biliyor musunuz? Narsistlik, bencillik, diktatörlük dediği şey var ya, işte aynen bunların o depremzedelere küfredenler, hakaret edenler var ya, seçmeni aşağılayanlar. Bugün bir video daha seyrettim. Kadın belki var 80 yaşında, başörtülü bir kız. Onu diyor ki Kılıçdaroğlu teknoloji getirecek. Ya her yer teknoloji ya. Uydumuzu yapıyoruz. Kadın hala sen Halk TV seyrediyor musun diyor. Kız da o kadar güzel cevap verdi ki öyle üniversite mezunu falan mı bilmiyorum ama halktan birisi dedi ki ya Recep Tayyip Erdoğan'a bize ne vaat etti? Cep telefonundan vergiyi indirmeyi vaat etti. Bir vaat yok. Sana söz, sana söz. Verdiği sözler halka değil, hep başkalarına. Önce HDP'ye söz verdi. Şimdi Sinan Oğan'a verecek. Her sözü verebilir. Ama tabii bunun yine diğer bir altı ana fikri nedir? <coughs> Konu ülkenin menfaati değil. <coughs> Konu ülkenin menfaati değil. Ne biliyor musunuz? Konu CHP'de o koltuğa yapışmış Kılıçdaroğlu onu bırakmak istemiyor. Kendi iç kavgalarının içinde kendileri boğulsun. Bu millet inşallah ikinci turda, rica ediyorum. Herkes 14 Mayıs'tan çok daha fazla özen göstererek yurt içinden yurt dışından saldırılar devam ediyor ama lütfen rica ediyorum birbirlerini daha beter yesinler. Bak Sevda demişti dersiniz, bunlar bu kafayla insan içine çıkacak yüzleri kalmayacak. Daha çok bizi bırakacaklar. Birbirlerine o kadar kötü şeyler yapacaklar ki üzülerek söylüyorum, umarım haksız çıkarım. Çünkü onu da istemem. Ama bu kafa öyle bir kafa. Oh Soner Yalçın'a neler demiş. Hepsine Allah tövbe yarabbim belanızı versin diyor. Biliyorsun yani Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim diyor ya, affedersin ittir, hani ittir anladınız, sittir gidin gibi böyle bir ağız. Sonra kalkmış canlı yayında Can Ataklı bana geri zekalı aptal falan. Ben çok aptalım. Ya bu halk var ya o kadar akıllı ki bak ben şu an bir köy yerindeyim. Şu köydeki insanlarla konuşuyorsun abi. Onlar sana var ya inan onlardan çok daha güzel ortaya koyuyor. İnan koyuyor. Ama bunlar kafa bu, bak unutmayın. Diktatörlük, narsistlik. Asla sadece onlar bu ülkenin sahibi. Sanki kardeş gelip malınıza çöktük. Ülkede demokrasi var 1946 yılından beri.
Seçim yapılıyor ve dünyada şu anda en demokratik seçim Türkiye'de yapılıyor. Rakamlara baktığında siyasi harita olarak demokratik rakamlar. Şimdi Tayyip Erdoğan %80 ilk turda alsaydı falan, bu rakam üzerinde konuşalım. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bir taraftan PKK gerekirse bunu da dikkate alın. Darbe yapılsın, AK Parti gitsin, Tayyip gitsin. Hayır, Tayyip hiçbir yere gitmiyor abi. Burada Tayyip'i biz bırakmıyoruz. Gitmek istese de bırakmıyoruz. Bugün Tayyip Erdoğan <laughs> tamam mı? Ben adaylıktan çekildim dese o oy pusulasına yine en az 45 oy basar insanlar, biliyor musunuz? Bu çok farklı bir şey. İşte o sokaktaki vatandaşın dediği gibi millet ölürüm reise, reis olacak sevgiyle gidiyor. Biz Allah kahretmesin diye gidiyoruz. Çok güzel özetlemiş. Konu bu. Evet, yesinler <laughs> birbirlerini efendim. Hadi bakalım, görüşmek üzere.